Merhaba, elektronik serbest meslek makbuzu başvurusu nasıl yapılır? Akabinde aktivasyon işlemi nasıl alınır? Bu uygulamadan bahsetmek istiyorum. E S M M basvuru nokta kolaysoft nokta com nokta tr adresine giriş sağlarım. Gelen ekranda başvuru formunda istenilen bilgileri doldurarak gönder butonunu tuşlarım. Başlangıç tarihimi bugün ya da bir Haziran olarak seçebilirim. Gönder butonunu tuşladıktan sonra tanımladığım e-posta adresime kullanıcı adım ve şifrem e-mail olarak gönderilmiştir. Gelen mailimdeki bilgilerle E S M M portalıma giriş sağlayabilirim. E S M M nokta kolaysoft nokta com nokta tr adresine giriş sağlarım. Kullanıcı adım, T C kimlik numaram ve sistemin sizlere atadığı şifreyle portalıma giriş sağlarım. Gelen ekranda Gelir İdaresi Başkanlığı resmi başvuru sayfası bizleri karşılar. Aktivasyonumu tamamlayabilmem için e-imzamla imza atmak durumundayım. Bu işlem için sayfanın orta kısmında bulunan sertifikaları getir butonunu tuşluyorum. Sistemimiz imzalama cihazınız yok, indirin diye bir uyarı verebilir. İndir butonunu tuşlayarak gerekli imzalama kütüphanem Browser Helper'ı bilgisayarıma indiririm ve kurulumunu tamamlarım. Browser Helper'ın kurulumunu tamamladıktan sonra kısa yolu masaüstümde mevcuttur. Tıklayıp Run diyerek çalıştırırım ve sistemim imza atmak için hazırdır. Tekrar sertifikaları getir butonunu tuşlarım ve gelen ekranda e-imza şifremi yazarak imzala butonunu tuşlarım. İlk imzamı başarılı şekilde attıktan sonra etiketlerimi aktive edebilmek için bir imza daha atarım. Tekrar sertifikaları getir butonunu tuşlayıp e-imza şifremi yazarım ve imzala butonunu tuşlarım. İki imzayı da başarılı şekilde tamamladıktan sonra sistemim makbuz gönderimi için hazırdır.